Yapımında emek var, katkılar var. Valimiz başta olmak üzere, siyasilerimizin katkıları olmak üzere ve aynı zamanda Orman Bölge Müdürümüz ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz temsilen Şube Müdürümüz, müdürümüz burada mı şu anda? Değerli müdürümüz burada. Sayın Müdürümüz de himmetleriyle, onun tensipleriyle, uygun görmesiyle bu 18-20 civarındaki alanın şu andaki sevimli hayvanlara, o sokak hayvanı tabir edilen, sevimli hayvan tabir edilen, hepimizin ufaklığından bugünlere kadar mutlaka birlikte olduğumuz, hele köy hayatı olanların her birinin evinde birer efendim sokak hayvanı, köpeği olduğu, kedisi olduğu kaçınılmazdır. Biz de onlarla beraber büyüttük. Ben de köylü çocuğuyum. Köyde bizim köpeğimiz vardı, kedimiz vardı. Onsuz yaşayamazdık yani. Onlar bizim aileden birileriydi. Onlar bizim evi korurlardı. Onlar bizim arkadaştı, yandaştı, yoldaştı. Giderken uğurlarlar idi. Geldiğimiz zaman da sevinirdi, kuyruk sallarlardı gibi. Hepimiz zaten biz onlarla beraberiz.